Her kitap bir muhatap için yazılır. Her kitabın bir muhatabı var. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi biz dağda bir koyun sürüsünün içinde bir kitap bulsak, bu kitabı hangi koyun düşürdü mü deriz, hangi çoban düşürdü mü deriz. Niye? Kitaba şuurlu bir muhatap ararız. Şimdi kainat kitabını Cenab-ı Hak yazmış mı? Öyleyse bu kainat kitabının şuurlu muhatabı kimdir? Bu vazifeye ruhlar alemindeyken söz vermiş olan kim olabilir? Bütün hayvanları sırayla hayalinizden geçirin. Mantıken düşünün. Kainat kitabını okuyup da Rabbini tanımak üzere yaratılan, kainat kitabını okuyup da Rabbini tanıyacak vaziyette programlanan, donatılan insandan başka hangi mahluk var? Yani mantıken ruhlar alemindeyken bu vazifeye söz vermiş olan kim olabilir? İzleyicimiz böyle bir soru sormuş. Ben ruhlar aleminde kalü bela dediğimiz o günde verdiğim sözü hatırlamıyorum. Böyle bir söz verdiğime inanmıyorum. Öyleyse vermediğim sözü neden tutayım? Vermediğim sözden dolayı niye azaba çekileyim? Niye hesaba çekileyim? Ben böyle bir söz vermedim diyor. Şimdi bu çok insanların kafasını meşgul eden bir soru. Başka bir ayette de yine bununla alakalı. Biz diyor emaneti değil mi arza yükledik, dağlara yükledik. Onlar kaldıramadı, İnsan yüklendi. Teklifi diyor. Değil mi? İnsan o teklifi kabul etti, yüklendi. Devamında da şüphesiz insan çok cahil, çok zalimdir diyor. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Şimdi ben böyle bir teklifi kabul ettiğimi hatırlamıyorum diyen çıkabilir. İkisi de aynı yere varıyor. Aynı soru, aynı mantıkla izah edilmesi gereken bir ders. Şimdi İşaretül İcaz'da bununla alakalı bir kısa bir yer var. Onu okuyacağım inşallah. Fısk, haktan udul etmek, hadden tecavüz etmek ve hayatı ebediyeden çıkıp terk etmektir. Fıskın menşei kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye denilen üç kuvvetin ifrat ve tefritinden neşet eder. İfrat veya tefrit delillere karşı isyandır. Bakın bu önemli bir cümle. Delillere karşı isyan. Yani mevzumuz bu. Sayfa-i alemde yaratılan delail uhudu ilahiye hükmündedir. Yani bizim yaratılışımıza Cenab-ı Hakk'ın koyduğu deliller uhudu ilahi hükmündedir. Uhudu ilahi demek ahitleşmek, sözleşmek. Ruhlar aleminde Allah'la ahitleştik, sözleştik, söz verdik diyoruz ya. Nedir bu mana? Yani ruhlar aleminde stadyum gibi bir yere bizi Cenab-ı Hak toplayıp da ruhlarımızı orada ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Biz de kalü bela, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dedik. Şimdi böyle bir manzara mı var? Yoksa bu bir işari mana, bu bir temsil mi? Ha, bunun hakikati, manası nedir? Yani ha, buradaki hakikati iyi idrak etmemiz icap ediyor. Meselenin mantıksal boyutunu çözmek icap ediyor.
Bakın ne diyor? Yani sayfe-i alemde yaratılan delail uhudu ilahiye hükmündedir. O delaile muhalefet eden Cenab-ı Hak'la fıtraten yapmış olduğu ahdini bozmuş olur. Yani Allah'la biz fıtraten bir sözleşme yapmışız. Yani biz şimdi ruhlar aleminde verdiğimiz sözü hatırlamayabiliriz. Hatırlamamamız böyle bir sözü vermediğimizi göstermez. Hatırlatacak çok şeyler var. Yine birisi bana sordu. Dedi ki ben böyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum dedi. Ben dedim dur bekle, hatırlatırız. Hatırlatacak o kadar çok şey var ki. Yani insanın o sözü hatırlamaması imtihanı icabıdır bir. İkincisi de böyle bir söz verdiğimizin delili nedir? Bakın buradaki ifade çok önemli. Fıtraten verdiğimiz söz. Yani Allah'la ahdi bozmak demek, sözleşmeyi ihlal etmek demek, fasık demek bu manaya geliyor. Fasık olmak demek, yani Allah'la yaptığımız, fıtraten yaptığımız sözleşmeyi yırtmak, ahdi bozmak. Fıtraten yaptığımız sözleşme ne demek? Yani fıtratın, insanın verdiği söz fıtratından okunuyormuş. Yaratılışından okunuyormuş. Bu çok önemli. Ben şimdi ben ruhlar aleminde verdiğim sözü hatırlamayabilirim. Ama yaratılışımın her tarafından belli ki ben böyle bir vazife için yaratılmışım. Mesela şöyle düşünün. Bir elektrik süpürgesi proje safhasındayken, değil mi? Onu çizen, onun projesini tasarlayan, onun projesini yapan mühendis onu bir vazife için, onun fıtratını, onun dizaynını bir vazife için tasarlıyor. Yani tasarım safhasındayken, daha proje safhasındayken bir vazife için tasarlanmış. Bütün masraf o vazife için yapılmış. Böyle bir süpürge, böyle bir vazife için tasarlanmış, böyle bir vazife için yapılmış. Sonra da bu vazifeyi yapacağına kanaat getirince ne yapmışlar? Bunu seri üretime geçmek için para yatırmışlar. Neye güvenerek? Projeye güvenerek ona para yatırılıp seri üretime geçiliyor, değil mi? Şimdi biz ona ne yaptık? Bir para yatırdık, bir masraf yaptık ve ruhlar alemindeyken verdiği sözü ondan icraat olarak bekliyoruz. Yani proje safhasındayken onun programlandığı bir vazife var. O vazifeyi biz ondan icraat olarak bekliyoruz. Süpürge yapıldı, meydana çıktı, düğmesine bastığımız anda bekliyoruz ondan o vazifeyi. Eğer o vazifeyi yapmazsa, eğer süpürmek gibi bir vazifeyi üstlenmediyse, yapamazsa bizimle fıtraten yaptığı sözleşmeyi bozmuş demektir. Biz de ne yaparız? Onu evimizin baş köşesinden çöplüğü boylar, hurdacının, çekicinin altına atarız. Bak biz de onu cezalandırıyoruz. Niye? Çünkü bizimle fıtraten yaptığı sözleşmeyi bozuverdi.
Yani demek teklif manası, yani fıtraten sözleşmek demek, fıtraten Allah'a verdiğimiz söz manası buymuş. Şimdi aslan gibi hayvanların diyor diş ve pençelerine bakıldığı zaman iftiras ve parçalamak için yaratıldığı, kavunun diyor letafetine, tadına, kokusuna bakıldığı zaman yemek için yaratıldığı anlaşılır. Şimdi insana bakın. İnsana takılan cihazlara bakın. Bütün mahlukatın hiçbirine takılmayan, bütün kainatı kitap gibi okuyabilecek bir akıl, bir basiret. Hiçbir mahlukta bulunmayan bir göz, bir kalp, ruh, sır, bu latifeler, bu duygular olsa olsa bu vazife için, yani kitabı kainatı okuyup da Rabbimizi tanımak için verilmiştir. Biz de fıtraten böyle bir vazifeyi yapacağımıza dair söz vermişiz. Verdiğimiz söz fıtratımızdan, yaratılışımızdan okunuyor. Çünkü insanın fıtratı nedir? Ruhunun tezahürüdür. Yani insan yaratılmadan böyle bir vazife için yaratıldığı belli. Şimdi bununla alakalı şurada çok güzel bir ifade daha var. Ayette diyor ki يَنْقُزُونَ ahdallah diyor. Onlar Allah'la yaptıkları ahdi, sözleşmeyi bozdular diyor. Ne demek bu? Şimdi burada açıyor meseleyi. Diyor ki وَيَقْتَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ اَنْ يُوسَلْ. Bu cümledeki emir iki kısımdır. Biri emri teşriidir ki sıla-i rahim ile tabir edilen akraba ve müminler arasında şer'an emredilen muvasala hattıdır. Diğeri emri tekvinidir. Şimdi diyelim ki adam Kur'an'daki ifadeye inanmıyor. Ruhlar aleminde verdiği söze, kalu belaya inanmıyor. Şimdi kitaba inanmayabilir. Fakat kainat dediğimiz şu içinde yaşadığımız alem de Cenab-ı Hakk'ın ikinci bir Kur'an'ıdır ki tekvini ayetler manzumesidir. Şimdi Kur'an'ın da indirdiği ayetleri kainatta Cenab-ı Hak izah ve ispat etmiştir. Kur'an'da bize ruhlar aleminde verdiğimiz sözü hatırlatıyorsa, kainatta da yarattığı mahlukatla, yaptığı icraatla, bize verdiği fıtratla o sözü tekrar tekrar hatırlatıyor. Nasıl mı? Bakın şimdi. Böyle bir sözü verdiğimiz nereden belli? Şimdi ortada bir vazife var. Şöyle düşünün. Mesela havlumuz kirlendi. Şimdi ortada bir vazife var. Bu havluyu yıkayacağız. Ben desem ki bu havluyu yıkamak vazifesini buzdolabına teklif ettim, kabul etmedi. Bulaşık makinesine teklif ettim, kabul etmedi. Çekyata teklif ettim, kabul etmedi. Klimaya teklif ettim, kabul etmedi. Biri var, o ruhlar aleminden bu vazifeye söz vermiş. Kimdir o? Çamaşır makinesidir değil mi? Yani daha proje safhasındayken Bu vazife için tasarlanmış. Daha ruhlar alemindeyken bu vazifeye söz vermiş. Nereden belli? Nereden bileceğim ki ben onun proje safhasında bu vazifeye söz verdiğini? Çamaşır makinesinin proje safhasını görmedim ben. Ruhlar aleminden haberim yok. Ama şu andaki dizaynı, şu andaki programı, şu andaki donanımı bana ruhlar aleminden haber veriyor. Yani fıtratı programından, projesinden haber veriyor. Bir baktım ki sistemi tam bu işi yapacak şekilde dizayn edilmiş. Programları tam bu vazifeyi ihya edecek, bu vazifeyi icra edecek şekilde tasarlanmış. Öyleyse bu makina daha ruhlar alemindeyken nedir? Bu vazifeye söz vermiş demektir. Biz teklifi, emaneti dağlara teklif ettik, kabul etmedi. Arza teklif ettik, kabul etmedi. İnsan kabul etti demek. Buradaki kabulden maksat kabildir, kabil. Kabiliyet diyoruz ya, kabiliyet. Yani Cenab-ı Hak insana o vazifeyi yapacak kabiliyeti yüklemiş. Kabiliyet demek kabul etmiş demek. Şimdi elimizdeki kirlenmiş havluyu yıkayacak kabiliyet kimde var? Klimada yok, buzdolabında yok, bulaşık makinesinde yok. Bu kabiliyet olsa olsa çamaşır makinesinde var. Öyleyse çamaşır makinesi bu vazifeyi ne yaptı? Kabul etti. Ruhlar alemindeyken bu vazifeye söz vermişti. Bu vazifeyi kabul etti manasına gelir. Demek şimdi ortada bir vazife var. Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmaktaki hikmeti neydi? Ben bilinmez bir hazineydim, bilinmekliğimi irade ettim, kainatı yarattım diyor. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca Cenab-ı Hak da kendi cemalini, kemalini, maharetini, marifetini hem kendisi görmek hem de muhataplarına göstermek için böyle bir alemi yaratmış. Bazısı soruyor, diyor ki ya göstermeye ihtiyacı mı var? Hayır, haşa, ihtiyacı olan Allah olamaz. Buradaki göstermek manası ihtiyaç değil, iktizadır. İktiza demek gerek demek, gereklilik demek. Güneş aydınlatmak ister deyince güneşin aydınlatmaya ihtiyacı mı var? Ama güneşin güneş olmasının gereği, neticesi güneşliğinin gereği nedir? Aydınlatmasıdır. Cömert adam ikram etmek ister. Cömert bir adamın ikram etmeye ihtiyacı mı var? İkram edilenin ihtiyacı var. İkram edenin ihtiyacı olmaz ki. Ama cömertliğinin gereği ikramdır. Rahim olan şefkat etmek ister. Rahim olan, merhametli olan birisinin şefkat etmeye ihtiyacı mı var? Şefkat edilenin ihtiyacı olur. Ama rahmetin, merhametin gereği şefkat etmektir, acımaktır. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın da bütün isimlerinin neyi var? Muktezası var, gereği var. Rahim isminin gereği merhamet etmek, Kerim isminin gereği ikram etmek, Adil isminin gereği her şeyin hakkını verip idare etmek, her şeyi mizan üzerine yaratmak gibi bütün isimlerinin tecelliyi gerektiren halleri var. O yüzden Cenab-ı Hak ne yapmış? Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca bütün isimlerinin, bütün Cemalini, güzelliklerini hem görmek hem göstermek istemesi sırrınca şu kainat kitabını yazmış. Şimdi şu kainatı bir kitap olarak yazmış. Şimdi birisinin aklına gelebilir, ya bunlar sizin halüsinasyonunuz. Siz bunları kafanızdan uyduruyorsunuz. Ne kitabı canım, hani nerede kitap diyebilir. Halbuki nedir kainat? Şu Kur'an harflerle yazılmış bir kitap olduğu gibi Kur'an'ın cisimlerle yazılmış hali de kainat kitabıdır. Cenab-ı Hak Kur'an'da ne yazdıysa kainatta onu izah etmiş, onu açmış. Yani adeta ne yapmış? Kainat kitabını cisimlerle yazıp önümüze kitap olarak koymuş ve şu anda bizim ilim diye, fen diye okuduğumuz bütün ilimler, bütün fenler bu kainat kitabından yazılmıyor mu? Mesela arı hakkında yazılan kütüphaneler dolusu kitaplar var. Bu kitapların tamamı arı kitabından yazıldı. Biz arının kitap olduğunu inkar etsek, arıdan yazılan bütün kitapları da inkar etmemiz lazım, değil mi? Birisi şimdi benim yazdığım kitaptan bir kitap yazsa, özetini yazsa veya açıklamasını yazsa, kendi kitabının kitap olduğunu kabul edip benim kitabımı inkar etmeye kalkışsa otomatik olarak kendi kitabını da inkar etmek zorunda kalmaz mı? Şimdi kainat kitabı gözümüzün önündeyken ve bütün beşerin kitapları da bu kitaptan yazılmışken bu kitap inkar edilmez. Öyleyse bu kitap kimin için yazıldı? Bu kitabın muhatabı kimdir? Her kitap bir muhatap için yazılır. Her kitabın bir muhatabı var. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi biz dağda bir koyun sürüsünün içinde bir kitap bulsak, bu kitabı hangi koyun düşürdü mü deriz, hangi çoban düşürdü mü deriz. Niye? Kitaba şuurlu bir muhatap ararız. Şimdi kainat kitabını Cenab-ı Hak yazmış mı? Öyleyse bu kainat kitabının şuurlu muhatabı kimdir? Bu vazifeye ruhlar alemindeyken söz vermiş olan kim olabilir? Bütün hayvanları sırayla hayalinizden geçirin. Mantıken düşünün. Kainat kitabını okuyup da Rabbini tanımak üzere yaratılan, kainat kitabını okuyup da Rabbini tanıyacak vaziyette programlanan, donatılan insandan başka hangi mahluk var? Yani mantıken ruhlar alemindeyken bu vazifeye söz vermiş olan kim olabilir? Dedik ya, elimizde kirli bir havlu vardı. Bunu yıkamak bir vazifeydi. Teklif ettik, kabul etmedi. Teklif ettik, buzdolabına teklif ettik, kabul etmedi. Klimaya teklif ettik, kabul etmedi. Çamaşır makinesi kabul etti. Yani çamaşır makinesi bu vazifeyi yapacak kabiliyette donatılmış, programları öyle yazılmış. Madem kabul etti, bu vazifeye kabil, yani kabiliyetli, öyleyse nedir? Daha proje safhasındayken bu vazife için yapılmış, bu vazife için donatılmış, programları da bu vazife için yazılmış demektir. Anlaşıldı mı? Ruhlar aleminde söz vermenin ne olduğunu. Şimdi düşünün, kainat kitabını okuyup da Rabbimizi tanımak gibi bir vazife var ortada. Vazife ortada, kitap var çünkü. Muhatap arıyor bu kitap. Öyleyse biz bu vazifeyi hangi mahluka teklif etsek yapabilir? Hangi mahluk bu vazifeyi yapabilecek bir kabiliyette yaratılmış? Şimdi biz emaneti dağlara yükledik, kabul etmedi. Arza yükledik, kabul etmedi. İnsan kabul etti manası anlaşılıyor mu? Bu vazifeye insanmış, bu vazifeye kabiliyetli yaratılan.
Birisi böyle bir mevzu olunca, bu okununca dedi ki ya tamam da insan olarak dünyaya gelmeye ben karar vermedim ki dedi. Ben de dedim ki doğru söylüyorsun. Çantacı Necmi abiye birisi demiş ya bizim bir akraba var abi gidelim de kendisi üniversitede öğretim üyesi. Onunla seni bir tanıştırayım. Bu böyle şeylere inanmıyor. Şuna bir iki anlat da inşallah hidayetine vesile olur falan diye. Biz diyor gittik baktık diyor bahçede oturuyor. Ben de diyor bahçeye girdim. Selamünaleyküm kardeşim nasılsın falan dedim diyor. Demiş ki nereden kardeş oluyoruz demiş. Kimsin sen falan demiş. Öyle deyince dedim ki diyor bak seni de yaratan insan olarak yaratmış. Beni de yaratan insan olarak yaratmış dedim diyor. Beni insan yaratırken bana mı sordu? Bana sorsaydı belki ben insan olmak istemeyecektim. Bana mı sordu yaratırken demiş böyle. Öyle deyince <laughs> Necmi abi diyor ki doğru söylüyorsun kardeşim dedim diyor. Aslında sen insan olacak adam değilsin. Sen aslında bir eşek olacaktın. Ben de senin sırtına binecektim. Vuracaktım sopayı. Haydi deh diyecektim. Öyle deyince ne diyorsun sen demiş ya. Bana hakaret etti şöyle böyle. Bak demiş hakaret olarak kabul ediyorsun. Hadi eşek olmadın başka ne olmak istiyorsun? Bütün hayvanları sıralasak yine kendini seçersin. İnsanı seçersin. Senin neyi seçeceğini Allah bilmiş. Biliyor. O yüzden sana ne yapmış? Senin seçeceğin tercihi senin için tercih etmiş ya. Çok önemli bir nokta. Bakın şimdi insanın fıtraten verdiği sözü iki cümlede özetliyor. Diğeri emri tekvinidir ki yani biz Kur'an'daki kalü belada verdiğimiz sözü aklımıza yerleştiremedik. Tam anlayamadık. Öyleyse şimdi kainata bakıyoruz. Kendi fıtratımızı okuyacağız. Çünkü Kur'an'da ne yazılıysa kainatta da o yazılı. Makinanın kullanma kılavuzunu okumadık da şimdi makinayı incelemeye başladık. Makinayı inceleyerek de kullanma kılavuzuna ulaşabiliriz. Yani kullanma sistemini çözebiliriz değil mi? O makinenin ne için yapıldığını, o sisteminin ne için tasarlandığını anlayabiliriz. Doğru mu? Diğeri emri tekvinidir ki fıtri kanunlar ile adetullah'ın tazammun ettiği emirlerdir. Buraya dikkat. Mesela ilmin itası manen ameli emrediyor. Cenab-ı Hak ilmi ne insana ne için vermiş olabilir? İlim niye verilir ki? Bir, bir şeyi insan niye öğrenir? Manen ameli emrediyor. Onunla bir iş yapacaktır. O bir işe yarayacaktır. Onun için. Bakın ilmin itası manen ameli emrediyor. Zekanın itası ilmi emrediyor. Zekanın verilmesi ilmi emrediyor. İstidadın bulunması zekayı, aklın verilmesi marifetullah'ı, şu kainattaki olup biten icraatı çözüp yaradanı anlamayı, tanımayı, aklın verilmesi marifetullah'ı, kudretin verilmesi çalışmayı, cesaretin verilmesi cihadı manen ve tekvinen emrediyor. İşte o fasıklar bu gibi şeylerin arasında şer'an ve tekvinen tesis edilen muvasala hattını, yani aralarındaki bağlantıyı, köprüyü kesiyorlar. Mesela akılları marifetullah'a, zekaları ilme küs olduğu gibi akraba ve müminlere dahi dargın olup gidip gelmiyorlar. Şimdi düşünün mesela askerde komutan size bir tane kazma verdiyse Bu nedir? Komutanım ben bununla ne yapacağım desen tokadı yersin. Kazma vermesi kaz diye emirdir. Kalem vermesi yaz diye emirdir. Şimdi bunların verdikten sonra tekrar arkasından emretmesine gerek var mı? Zaten emrediyor da ama emri dinlemeyince hiç olmazsa eline verilenden anla ki senden bir vazife bekleniyor. Şimdi aklın verilmesi düşün diye emirdir. Kalbin verilmesi sev diye emirdir. İlmin verilmesi ameli emreder. Demek ki ilmi veren bizden ameli bekliyor. Kuvvetin verilmesi çalışmaya emirdir. Cesaretin verilmesi cihada emirdir. Öyleyse bakın bütün bunların bize verilmesi bizim fıtraten Allah'la yaptığımız sözleşmenin evrakıdır, ahitnamesidir. Bizim üzerimizde bu sözleşme yazıyor. Nasıl çamaşır makinesinin üzerinde hangi vazifeleri yapacağı onun bütün sisteminden, donanımından, programından okunuyorsa, proje safhasında ondan beklenilen vazifelerin tamamı onun bütün cisminde, donanımında, programında, sisteminde okunuyorsa, bizim de yaratılışımızdan ruhlar alemindeyken Allah'a verdiğimiz söz okunuyor, görünüyor. Biz hatırlamıyor olabiliriz ama Cenab-ı Hak hatırlatmak için peygamberler göndermiş, kitaplar indirmiş ve en açık hatırlatma levhasını, işaretini de bizim üzerimize yazmış. Fıtratımız bundan haber veriyor.